Taraftaki ayarlara baktığımız zaman da cihazın iki farklı color desteği var. Herhangi bir color seçip yine ön izlemede veya programda bu color'ları gösterebiliyoruz. Bununla birlikte bir tane upstream key desteğimiz var. Burada istersek Green Box olarak ayarlayabiliyoruz. İstersek DVA bölümünde Picture in Picture olarak ayarlayabiliyoruz. Bununla birlikte tabii ki Luma ve Pattern gibi özelliklerimiz de var upstream tarafta. Bunlar nedir? Pattern tarafı belirlediğiniz şekil içerisine ikinci görüntüyü oturtturuyor diyebiliriz. Yine Luma'da iki farklı görüntü arasında bir kombinasyon sağlıyor tarzında bir efekt şeklinde açıklamasını yapabiliriz. Downstream Key ise şuradaki DSK1'i ayarlayabildiğimiz bölüm. Yine bu bölümde Media Player 1 veya color'larımızı ya da kaynak seçebiliriz. Ama KJ logo alt band gibi bir şey yapacaksak burada Media Player 1 olarak durması çok daha iyi. Yine mask tarafında ise bu görüntülerin sağını solunu kırpabiliyoruz. Yine aynı şekilde Fade to Black'in buradaki ayar.